Gel vatandaş gel. Vatan geminin malları bunlar.
Bana bak, vallahi seni kürekle döverim ha.
Ağzına vurduk mu kürekle ne olursun biliyor musun?
Patlatırım ağzını yüzünü.
Peki ya öğrenirlerse tekneyi bizim batırdığımızı?
İsmi ne bunun?
Güzel.
İyi, e, en azından az yakar. Aa, canım kocam benim.
Herkesin ortasında sırnaşma kız.
Bu varoş farelerinin tam da teknenin battığı yerde olması ilginç bir tesadüf değil mi sizce de?
Evet. Biraz kıllandırıcı hakikaten.
Pis Yedili Çarşamba akşamı yeni bölümüyle Show T V'de.
Malkoçoğlu?
Rüstem. Şu an Şah Sultan'la birlikte. Mermer Köşk'te buluştular. Anlaşılan o ki gözü daha yükseklerde.
Bundan sonra Hürrem'e değil, bana hizmet edeceksin.
Çok sevinme. Gün olur devran döner.
O devran benim artık matrakçı.
İbrahim Paşa'nın hazin vefatı hepimize ibret olmalı. Bilhassa da sana. Çünkü ona çok benziyorsun.
Size karşı suikast hazırlığındalar.
Muhteşem Yüzyıl yeni bölümüyle Çarşamba yirmide Star'da.